Merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün size çok sevdiğim bir kitabı okuyacağım. Ravi Kükrüyor. Ravi ailesinin en küçük üyesiydi. Ufacık tefecik bir çocuktu. Kardeşleri Kran, Gaya, Anıl ve en küçükleri Ravi. Evdeki herkes ondan daha büyüktü. Hatta köpekleri Bisküvi bile. <laughs> Çoğu zaman ailenin en küçüğü olmak eğlenceliydi. Ama bazen Ravi ufak olmaktan sıkılıyordu. Bir gün Ravi ve ailesi hep birlikte pikniğe gittiler. Trene yetişmek için yarış yaparken bilin bakalım kim sonuncu oldu? Ravi. Kardeşleri kendi başlarına rahat rahat otururken Ravi bir koltukta babasıyla Bisküvi arasına sıkıştı. Bu da yetmezmiş gibi bir de Bisküvi kötü bir koku çıkarmasın mı? Of. Parka vardıklarında saklambaç oynamaya karar verdiler. Kardeşleri eğleniyordu ama Ravi saklananları bulamadığı için hiç de mutlu değildi. Oyun parkındaki sallanma demirleri Ravi için çok yüksekti. Kütüklerse zıplamak için birbirine çok uzaktı. Ravi büyüklerin kaydırağından kaymak istedi ama görevli ona "A, kusura bakma, sen bunun için çok küçüksün" dedi. Ravi buna çok bozuldu. Yüzü kıpkırmızı oldu. Bunu gören babası "Hadi gel, hadi gel dondurma yiyelim" dedi. Herkes dondurmacıya doğru koştu. Bilin bakalım kuyruğun sonunda kim vardı? Ravi. Sıra ona geldiğinde tahmin edin ne oldu? Dondurma bitti. Ve Ravi buna birden çok sinirlendi. Önce kükredi. Sonra şortunun arkasında çizgili bir kuyruk, kafasında da tüylü iki kulak belirdi. Dişleri sipsivri oldu. Vücudunu da çizgili turuncu bir kürk kapladı. <gasps> Ravi bir kaplana dönüştü. Önce derin bir nefes aldı <gasps> ve sonra kükredi. Ravi'nin kardeşi biraz kaygılı görünüyordu. Elindeki dondurmayı hop kaplana uzattı. Kaplan oturacak bir yer arıyordu ama bankta boş yer yoktu ve öyle bir kükredi ki Herkes birden korkup kaçtı. Kaplan olmak ne güzeldi böyle diye düşündü Ravi. Kaplan Ravi'nin yapamadığı her şeyi yaptı. Parktaki demirlerde sallandı, kütüklerin üzerinde zıpladı. Üstelik büyük kaydıraktan bile vuuu, kaydı. Kimse ona dur demeye cesaret edemedi. Böylece kaplan iyice vahşileşti. Kükredi, gürledi, istediği ne varsa yaptı. Ama sonra bir de baktı ki kimse onunla oynamak istemiyor. Kaplan birden kendini çok yalnız hissetti. Artık onu bu kadar kızdıran şeyin ne olduğunu bile hatırlamıyordu. Kaplan, "Özür dilerim," dedi sakin bir sesle. Bunu söyleyince kendisini daha iyi hissetti. "Tamam tatlım," dedi babası. "Olur böyle şeyler," dedi kardeşleri. Özür dileyerek doğru olanı yaptın. Sonra birdenbire Ravi tekrar çocuk oldu. Bir daha da asla kaplana dönüşmedi. Şey, aslında arada sırada kızıp kükrediği oluyor.